Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere Metin ikideki etkinliklere nereden ulaşabileceğinizi ve daha sonrasında detaylı bir şekilde hangi etkinliğe nereden katılacağınızı, hangi etkinlik hani e, en önemli hangi etkinliktir veya metinden mi düşer, normal şekilde mi düşer, ticareti var mı yok mu, kısa bir özetini yapacağım arkadaşlar. Şimdi aylık olarak ben nereden bakıyorum, foruma nereden giriyorum ve e, etkinliklere her ay olarak düzenli olarak nereden erişiyorum? Hemen Metin iki form yazıyorsunuz arkadaşlar Google'a. Metin iki form yazdığınızda bu ekran geliyor. Öncelikle şurada oyun duyuruları var ve oyun event var arkadaşlar. Oyun duyuruları oyundaki şuradan tık tık tıklayayım göstereyim. Bazı önemli şeyler için serverınızla alakalı, yani günlük olarak bunları da takip edin arkadaşlar. Her neyse, bu duyurular. Oyun event'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oyun event'te bakın normal sunucular için Mayıs etkinlik takvimi. Onun dışında da Marmara, Ege, Türkiye'nin Mayıs etkinlik takvimi. Bakın geçen ayki yani Nisan etkinlik takvimi de burada. Düzenli olarak buradan erişebilirsiniz. Ayrıyetten bunlar dışında diğer Ramazan etkinlik takvimleri, sunucu girişleri, bunlarla ilgili bilgilere de arkadaşlar buradan erişebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bunu soruyordu, hani nereden etkinliklere ulaşırım diye. Ayrıca linkleri de ben açıklamaya koyacağım bu etkinliklerin ama dediğim gibi bu şekilde de kendiniz ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani gelecek aydaki linki beklemenize gerek kalmaz. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim ve sizlere hangi etkinlik nereden düşer, hangi, yani etkinliklerin içerikleri, metinlerden mi düşer, ticaretim var ve kesinlikle hangi yerine katılmalıyım tarzında önemli bilgileri anlatacağım bir videomuz var arkadaşlar. İnşallah sizlere yardımcı ol- ol- olmuş olabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi. Hadi iyi seyirler. Evet, herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Metin iki Mayıs ayı boyunca tüm serverların etkinliklerini paylaşacağım ve hangi etkinliklere katılmanızı kesinlikle önerdiğimi, burada yazan etkinliklerle hakkında birazcık bilgi anlatacağım arkadaşlar sizlere ve linklerini de açıklamaya paylaşacağım. Oradan girip kendiniz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce Marmara, Türkiye ve Ege serverını anlatacağım arkadaşlar. Ben de Ege serverında oynuyorum biliyorsunuz. bir Mayıs Cuma günü saat on altı ve yirmi arasına, şuradaki saatler arkadaşlar on altı ve yirmi. on altı yirmide Süper Taş, daha sonra yirmiden de on ikiye Muffin var arkadaşlar. Özel etkinlik olarak Ruh Parşömeni eklenmiş. Şimdi arkadaşlar sizin için hangileri daha önemli olur, hangi etkinliklere katılmanız hakkında ufaktan bir bilgi ve nereden düşeceğini. Süper Taş zaten metinle alakalı. Muffin mavi. E, Muffin mavi arkadaşlar. Civciv olan binek. E, yani Metinlerden düşüyor. yüzde otuz da X sağlıyor arkadaşlar. Arttırma kağıdı yine metinlerden düşüyor. Nesne efsuna da metinlerden düşüyor. Gerçekten bu ikisine katılmanızı öneririm. Onun dışında kutsama kağıdını fazla önermiyorum. Çünkü iç içe geçmiyor ve envanterinizde aşırı derecede yer kaplıyor. Onun dışında koyu kırmızı abonos sandık pek fazla bir şey çıkmıyor. Ben katılmıyorum arkadaşlar. Geçit bileti bugün katıldım ve on beş tane düşürdüm. Gerçekten güzel. Satışı yok, ticareti yok arkadaşlar. Ama lazım olduğu zaman en azından para vermiyoruz ve gerçekten güzel. Kor var arkadaşlar. Kor gerçekten şahane. Günde bir çarın beş tane düşürme hakkı var. Fakat bu etkinlikte düşürebildiğiniz kadar düşürüyorsunuz ve gerçekten şahane oluyor. Ben buna da katılıyorum. Güneş üstü otomatik kırmızı pot oluyor arkadaşlar. Ticareti de var. Ben bunu çok seviyorum ve e, kendim düşüremesem de satın alıyorum. Yayınlarımdan da görmüştürsünüz. Sürekli ben bunu kullandığım oluyor yani. Açıyorum, potun bittiği zaman bunları aktif hale getiriyorum. Ayazüstü de mavi olanı ben tercih etmiyorum. Suralar falan kullanabilir belki. İnce kumaş pek fazla yine katılmaz. Beyaz aslan yüzde otuz X veriyor arkadaşlar ve bir gün on altı saatlik düşüyor ve sadece üzerindeyken süresi gidiyor. Metinlerden düşüyor yine arkadaşlar. Buna kesinlikle katılın, bence güzel ve çok da güzel duruyor gerçekten. Münzevi ve kötü koma. Eğer e, becerileriniz geri kalmış bir şey varsa kesinlikle katılın. Münzevi'nin ticareti var. Kötü komanın ticareti yok arkadaşlar. Yeşil güç kırk levele kadar e, biliyorsunuz Efsun, at, Efsun yani arttırma kağıdı aynı şeye geliyor. İster katılın ister katılmayın, size kalmış. Yine nugget var arkadaşlar. E, civciv bineği oluyor. Bu da futbol topu var. Ben pek e, katılmıyorum ama katılan arkadaşlarımız oluyor. Ve gel güzel yani. Envanter genişletme var. Ben kesinlikle katılacağım arkadaşlar. Çünkü envanterlerimde daha dördüncü envanteri açamadım henüz. Kesinlikle katılacağım. Bol bol düşürmeyi planlıyorum. İnşallah düşer. Evet arkadaşlar, bakın burada maviyle belirtilmemiş pet kitabı sandığı ve tanesi elli eme satılıyor. İçinden elli eme diyelim satmıyorsunuz arkadaşlar. İçerisinden bir tane canavar kitabı çıksa yirmi won arkadaşlar. Bir tane canavar kitabı çıksa yirmi won. Bu etkinlik kesinlikle kaçmaz, bir alarm falan kurmayı unutmayın. Onun dışında yine kötü kovma, kor. Hani bunları siz buradan tarihlerine bakabilirsiniz. Ben sadece e, önemli olanları siyah at. Eğer yoksa alabilirsiniz. Bol bol düşüyor. Onun dışında e, bakıyorum arkadaşlar şöyle önemli olanları söyleyeceğim. Balık yapboz. Kesinlikle katılın abi. Kaçırmayacağım eventlerden biri balık yapboz. Biri e, az önce dediğim gibi pet kitabı sandığı. Diğeri de envanter genişletmedir arkadaşlar. Yani bu üçünü kesinlikle kaçırmam. Onun dışında e, münzevi, geçit bileti, bunlara eğer vaktim varsa katılıyorum. Tekrardan pet kitabı sandığı var. Bunlara kesinlikle katılacağım. Geçen ay atlamışım. Gerçekten onun için de üzüldüm arkadaşlar. Bakalım başka ne var. Kesinlikle katılın.
Başka da yine envanter genişletti. Nesne efsunu arttırma kağıdı. Futbol topu var yine. Onun dışında ay ışığı da var. Normal slotlardan düşüyor arkadaşlar. Metinlerden düşmüyor. Bu da şahane bir etkinlik. Buna da katılmanızı tavsiye ederim. Ege, Türkiye ve Marmara serverında arkadaşlar bunlar. Siz de ben link atacağım. Oradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Gün gün. Ben her gün her sabah kalktığımda bir bakıyorum bugün neler varmış diye. Ona göre katılıyorum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi normal sunucular. Yani bu etkinlik serverlarının etkinlikleriydi arkadaşlar. Gerçekten bayağı etkinlik oluyor. Şimdi de normal sunucuların etkinliklerine gelelim. bir Mayıs'ta Süper Taş demişler ve on altıdan yirmiye dört saat boyunca Süper Taş etkinliği olacakmış. Güzel, katılınabilir. O X'ler var arkadaşlar server'a göre. Cumartesi iki Mayıs'tan dokuz Mayıs'a kadar buradan kendi serverda oynuyorsanız O X'lere akşam yirmi üçte katılmayı unutmayın arkadaşlar. Belki kazanırsınız. App falan veriyor G M'ler ya da koma orada oluyor. Komayı da görmüş olursunuz. Bence katılın. Geçit bileti var dört saatlik. Yani etkinlik server olmadığı için katılmanızı tavsiye ederim. Karlı olabilir. İhtişamlı abonos sandık. Pek tercih edilmez ama yine de katılabilirsiniz. Çünkü etkinlik server değil arkadaşlar. Bu serverlar hangileri? Anadolu, Dandanakan, Barbaros, Ezel arkadaşlar, Dayanışma, Evdekal, Medcezir. Bunları hani katılırsanız güzel karlar elde edebilirsiniz. Madenci eventi var. Kesinlikle katılın. Büyük ihtimalle vadinin ortasında olacak arkadaşlar. Ondan sonra altıgen pek bir şey vermiyor ama ork dışı falan çıkıyor. Yeni serverlar olduğu için bu serverlar arkadaşlar, yani çoğu Anadolu falan değil de yeni serverlar için söylüyorum. Ork dışı bol bol çıkarıp güzel karlar edebilirsiniz. Münzevi o serverlar için gerçekten şahane. En önemlisi arkadaşlar on dokuz Mayıs'ta gerçekten bizim serverda da keşke yüzde yüz X P event olsaydı ve yirmi dört saatlik olacak. Bugün kesinlikle çarınızı kasın. Şu an hani bazı serverlarda var mesela e, Medcezir'de falan yüzde yüz var ama o zaman bilmiyorum yüzde iki yüz mü yaparlar, nasıl yaparlar. Yani hala devam ederse. Eğer etmiyorsa da gerçekten şahane. Ay ışığı var on ikiden on dörde ve yirmi birden yirmi üçe, yani günde iki kere yapılacak. Eğer hani öğlen işiniz varsa öğlenkine katılamazsınız, akşamkine. Eğer ikisine de katılırsanız bence güzel olur. Gerçekten şahane, kaçmayacak bir etkinlik. Ve ay ışıkları güzel para eder yeni serverlarda. Peki bunun içinde Anadolu falan da var ama siz bilirsiniz. Bunların hepsini arkadaşlar dediğim gibi e, linkten de ulaşabilirsiniz. İkisinin de linkini atacağım ben arkadaşlar. Yani ben bu ay beğendim. Bir tek on dokuz Mayıs'ta ayrıyetten hani Ege serverına da bir yüzde yüz X P event'i inşallah koyarlar. Koymamışlar ama artık bekleyeceğiz. Belki koyarlarsa buraya yüzde yüz X P event'i şahane olur. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Her ay olarak bunları atmayı planlıyorum sizlere. Çünkü bazı arkadaşlarımız hani formu falan bilmiyor. Ayrıyetten form linkini de paylaşıyorum. Hani bilmeyen arkadaşlarımız da girişleri, hani nereden ulaşabilir. Her ay bir benim de bir katkım olsun sizlere arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoluk bu kadar. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.